Fani Bey'in video kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte profilo bulaşık makinesi alttan su kaçırıyor sorunu nasıl çözüm ulaştırılır? Bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Profilo bulaşık makinesinin su pompasında aşınma ya da tıkanma gibi nedenlerden dolayı alttan su kaçırabilir. Bu durum makinenin su sızdırmasına neden olacaktır. Yani profilo bulaşık makinesi alttan su kaçırıyorsa ya borularda bir çatlaklık ya da başka durumlar olabileceği gibi e, su pompasındaki aşınma durumları da ya da işte borudaki tıkanıklık da profilo bulaşık makinesinin alttan su kaçırmasına neden olacaktır. Dediğimiz gibi bu durum makinenizin alttan su kaçırmasını destekleyecektir. Burada yapmanız gereken tüm bu su pompası, işte borulara bakmanız gerekiyor. Bu sayede profilo bulaşık makinesi alttan su kaçırıyor sorununu çözüm ulaştırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.